Elimde valiz. <laughs> Evet, Ankara'ya gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl kendimi göstereyim hiç bilemedim. Neyse, gidiyoruz. Valizimizi aldık. Rize'den ayrılacağız. Akşamleyin valizimi hazırlarken biraz üzüldüm. <laughs> Sonra dedim ki nasıl mezun olacağım ben falan diye düşündüm. Şimdi de Trabzon dolmuşlarını bekliyorum. Bu da valizim. Bu kadar. <laughs> Dün akşam anladım neden yolculukları sevmediğimi. Çünkü valiz hazırlamak çok zor. Bir de o dolabı baştan sona boşaltmak daha daha zor. Şu an sesim belki gelmeyebilir. Böyle dün akşam böyle imdat diye falan bağırmak istiyordum. Çünkü çok yoruldum. Aralıksız 4 saat boyunca bir şeyleri toparlamaya çalıştım. Yani çok zordu. Öyle. Bakalım ne zaman gelecek bu dolmuşumuz. Daha yok, daha gelmedi. Evet, havaalanındayım. Uçuş sıramın açılmasını bekliyorum. Genelde havaalanında çok bu tarz çekim işlemlerine izin verilmiyor. O yüzden <laughs> fazla etrafı gösteremeyeceğim. Gerçi uçakta izin verilmiyordu ama olsun. İşte yolcular yavaş yavaş iniyordu. Valizimi verdiğim zaman, yani daha doğrusu o sistemden geçirdiğim zaman içinde makas olduğunu söylediler. Pardon, çantamda varmış. Ben yok dedim, makas falan koymadım dedim. Ama <laughs> makyaj çantamı açtığım zaman içine makas koymuşum. Hiç haberim yoktu. Neyse, onu buldum. Sonra onu valizime attım. Böylelikle herhangi bir sorun çıkmadı. Yani bir sorun değildi ama hani olmaması daha iyi. Çok şükür şimdi geldik. Daha doğrusu geldim. Oturuyorum. <laughs> Uçağımın gelmesini bekliyorum. Birazcık uykum var. Daha uçağımın gelmesine de var. O yüzden ben de mescide geldim. Biraz burada dinleneyim. Sonra aşağı inerim.
Olmak üzere koltuk cebine bırakmanızı rica edeceğim. Koltuk altına, yani pardon cep yok. Koltuk altına. Evet. Sadece acil durumlarda da onu tekrar alacağım. Ben açmanıza gerek yok. Bebekte sadece kullanmanızı gerek. Kare başından geçelim efendim.
Tekrar aynı şekilde kendinize devam edin.
De görebilirsiniz. Uçağımızda 8 adet çıkış bulunur. Bunların ikisi ön bölümde, dördü orta bölümde ve ikisi arka bölümde yer alır. Tehlike anında çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları kapıların üzerinde ve koridor boyunca yerde veya koltukların alt yanlarında bulunmaktadır. Uçağı terk etmeniz gereken acil durumlarda hızlı tahliyeyi sağlamak için el Sayın yolcularımız, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Teşekkür ederiz. Dear passengers, please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Thank you.
Şöyle bir koridordan geçiyorsunuz. Tabii her zaman böyle bir koridordan geçmiyorsunuz. Şimdi çantalarımı almaya, evet bagajımı almaya gideceğim. Şöyle bir Ankara havası alalım. Evet, Ankara'nın bu sıcağına geldik. Burası da Podyum AVM'ymiş. İsmini duyunca çok şaşırdım. <laughs> Podyum diye AVM ismi. Bir tek zaten Ankara'ya yakışırdı bence. Evet, Havaş'a bindim. Çok gideceğim mevkiden çok uzak bir mevkide indim. Ama Havaş'a binmemem lazımmış herhalde. Diğer arabaya binmem lazım. O muhtemelen Havaş'ta muhtemelen şeyden dolayı bayram trafiği olmasın diye böyle bir yoldan getirdi. Şimdi dolmuşlara binip Keçiören'e doğru gideceğim inşallah. Bu sefer de iki durak aşağısına inecekmişim gideceğim yere. Ay ne kadar sıcak, piştim. Bu arada uçuşum güzeldi. Bir saat sürdü. Normalde ikide bir şey yapacaktık.
2'de binmem lazımdı. Ama 2 biraz geçtiği zaman 2'yi 20 geçe kalkış yaptık ve 1 saatte tam iniş saatimizde Ankara'daydık. Güzeldi. Biraz valiz sırasını bekledim. Ondan sonra valizimi de göstereyim. Biraz hırpalanmış ama olsun. Allah'ım bir üst geçitten geçeceğim diye sabahtan beri canım çıktı ya. Ben bunu neyse Allah'tan valizim ağır değil, bunu geçirebilirim. Şimdi kapatayım ben biraz cebelleşeyim burada. Evet, az kaldı birazdan. Eniştem gelip beni alacak. Şöyle bir üst geçidin oradayız. Karşı geçmesem mi acaba ya? Alır buradan herhalde. Burada bir durayım. Geçmeyeceğim karşıya. Ankara'yı Ankaralılardan daha çok gezmiş olabilirim. <laughs> Bir ona bir buna bin derken. Evet. İnşallah birazdan ablamın evinde olacağım.